Merhaba arkadaşlar. Ee, ben bugün size... Ay, ay, yanlış server'a girdim. Ben bugün size şey öğreteceğim. Altın ve elmas. Ee, ne denir ona? Altın, elmas ve altın, elmas ve altın, elmas, altın, elmas, e, demir, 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 ya arkadaşlar, altın, elmas, demir ve altın, el, altın, elmas, demir ve e, bir dakika onu göstereceğim. Seed'imiz e, eksi, eksi sıfır, eksi sıfır. Direkt eksi sıfırda Creative'e girebilirsiniz isterseniz. Creative'e girip göstereceğim ben. Ee, benimki sekiz nokta sıfır alfa. Build beş. Ee, şey isterseniz size şeyi de öğretebilirim. Yorumlara söyleyin. Ee, nasıl video çekilir? Doğduğumuz yerden aşağı inin. Gördüğünüz gibi aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bunu yukarıya bir yapalım. Neydi? Iron. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Gördüğünüz gibi ironlarımız. Şimdi geliyoruz. Sırada diamond. Pardon, elmas. Gold. Elmas demişim. İniyoruz aşağı. Bayağı ineceğiz böyle. Ha, gördüğünüz gibi bir, iki, iki, iki altın. sekiz tane diamond mı öyle bir şey çıkıyordu.
iki, iki altın. Şurada diamond. Ya bu buradan şey çıkmıyor bir kere. Onu düşünmeyin. Ee, redstone. Şurada diamond var. Ha, diamond'dan sonra kömür var. bir, iki, üç, pardon, üç, dört, beş ve altı diamond. altı diamond. bir, iki, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın görüyorsunuz karımız daha var yani. Sırada kömür. Kömür nerede ki acaba onu bilmiyorum. Hiç envantere bakmadım. Ha, burada kömür. Buradan e, altın elmastan bayağı bir aşağı inince kömür çıkıyor. Ne ha bakın gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on. on tane de kömür. İyi bir şey değil mi arkadaşlar? Hile değil bu yani. Ya niye altın az ben onu anlayamadım. Diamond da iyi, altı tane. Ee, altın yani bilmiyorum neden az olduğunu. He arkadaşlar, öbür videolar neden kısa oldu? Ben onu da açıklayayım. Amcam aradı. Amcam iki üç sefer aradı. Onun için gideceğim zaten bu videoyu çekip. Amcam gelecek. Bu arada size de biraz dekor yapalım. Yani with that. Oh yeah. Ha, bu videoda neden e, müzik olmadı derseniz. Bu videoyu az önceki birinci bölüm Minecraft P'den, Pocket Edition'dan sonra çektiğim için yorumlara bakamadım. Daha yüklenmedi bile o.
O seri devam edecek o. O seri devam edecek. Ama her zaman video çekemeyeceğim. Okullarım var. Ya annem evde falan. Ya kuzenlerim falan oluyor. Evde zaten vaktim olmuyor. Ha, bir de İngilizce kurslarımız falan var. Zaten sınavlarımız başladı. Onun, onun için çok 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 ıı, video çekemeyeceğim. Ondan sonra sövmeyin. Arda niye video çekmiyorsun? Pezevenk misin falan. Ya sövmeyin. Benim bir şeyim değil. Ya benim şeyim değil yani. Öğretmen gidin o zaman bana söyleyecekseniz öğretmene söyleyin. Benim bir şeyim yok bu durumda. Öğret öğretmen ödev veriyor. Öğretmen ödev veriyor. Burada bu benim ünlü desenim. <laughs> Bütün arkadaşlarım beğeniyor. Güzel olduysa bu bu videoya elli like. Hayır pardon. yüz like bekliyorum. Yoksa serinin devamı gelmez. Ya serinin devamı için yüz like. Ya bunun için değil. Seri devam etmesini istiyorsanız yüz like. Bir de online olmasını istiyorsanız aa, arkadaşlarınız ya da siz seviyorsanız Minecraft oynamayı online siz söyleyin yani. Server kuralım. Beraber oynayalım. Skype adresinizi verin. Ya ben her durumda yüklerim yani. M S R Hamam. Skype'ı herkes almıyorlar. Ama ben alacağım. Onlardan bir farkım olsun diye. Yani illa şey Skype'ı herkesi niye istemiyorlar? Onun cevabını da vereyim onlar. Ya çünkü e, muhatap olmak istemiyorlar sizinle. Onu söyleyeyim. Bu arada size bir şarkı açayım. Benim güzel, sevdiğim şarkı. Otila bileniyor, bileniyor. Ay, ay, e, e. Ya bu arada ben size şöyle dinleteyim biraz.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven.
Bu kadar dinleteyim. Güzel bir şarkı. Bu bölümün de böyle sonuna geldik. Bölüm denmez aslında. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese tekrardan güle güle. Ve son.